Mağlubiyetlere dayanmayı öğret ruhuma. Bir ışık yak aydınlansın ufuklarım. Söyle ne vakit sona erer bu amansız sınanma. Özlemi anlat bana. Göğünde kanat çırpan vuslat kuşları nereye konarlar yorulduklarında? Ayaz yemiş sevdaların bakışlarındaki ümitsiz ümitleri anlat. Yalnızlığın dili olsaydı sormazdım sana. Sevgilerin nihayetini anlat. Nasıl biter bir sevda? Yakıp yıkılan umutların külleri nereye savrulur sonunda? Ben sustukça sen anlat. Hüzünlerine geldim. Bir damladan derya yaptığım hasret ve dinmek bilmeyen bir sancıyla. Al, kat acılarımı acılarına. Hep vuslatı düşünürken savruldum yüreğimin esir rüzgarlarıyla. Hayat körebe oyunuydu. Sobelendim yaşanmamışlıklara. Anlat, anlat merak ediyorum. Her zaman ışık var mıdır tünellerin ucunda? Anlat, merak ediyorum. Her zaman ışık var mıdır tünellerin ucunda?